Arkadaşım hoş geldin. OBEB ve OKEK konusunda nasıl alınır onlara bakmıştık. Şimdi problemlerde kullanılışı nasıl olur? Hangi problemlerde hangisini kullanacağız? Onlara hep beraber bir göz atalım. Şimdi OBEB dediğimizde büyük bir parça var elimizde. Bu parçaları küçük parçalara ayırıyorsak, ayırma işlemimiz varsa, elimizdeki ilk önce büyük var, ondan sonra küçük küçük parçalara dağılıyorsa bu işlemde OBEB kullanılır arkadaşlar. Kesmek, doğramak, ayırmak, şişelemek, dağıtmak, çuvallamak, bunlar anahtar kelimelerdir. Bunlar varsa büyük parçaları küçük parçalara ayırıyorsak, doğruyorsak, kesiyorsak, işte büyük bidonlardan eş hacimli şişelere dağıtıyorsak, işte büyük çuvallardan küçük torbalara ayırıyorsak, bu şekilde büyük parçaları küçük küçük yapıyorsak burada OBEB kullanılır arkadaşlar. Eğer OBEB problemleri varsa şu tipte sorular geliyordur. Dikdörtgen şeklindeki bahçenin kenarlarına ve köşelerine ağaç dikme problemleri. Dikdörtgen şeklinde arsamız var. Kenarlarına eşit aralıklarla lamba dikeceğiz, ağaç dikeceğiz. Bunlarla ilgili şeylerde OBEB kullanılacağını bilin. Dikdörtgen şeklindeki bir zemini eş karelere bölme. Bunlar OBEB problemleridir. Boyutları farklı iki ipin ya da kumaşın eş uzunluklardaki parçalara ayrılması. Bak burada ne var? Ayırmak var. Bölmek var. Tamam. Bunlar önemli kelimeler. Farklı ağırlıklardaki çuvallardan veya kaplardan eş ağırlıktaki torbalara ve kaplara doldurma problemleri. Yine büyük bir çuvalımız var. Bunları eş ağırlıktaki torbalara ayıracağız. Bunlar da yine OBEB problemi arkadaşlar. Bunun gibi soru çözdükçe çok daha rahat oturacaktır ama asıl kriterim nedir? Büyük parçalardan küçük parçalara gidiyoruz. Bunda OBEB kullanılır demekteyiz. Bu önemli. OBEB mi kullanılır, OKEK mi, buna karar vermek ve problemi öyle çözmek önemlidir. OKEK nerededir? İşte küçük parçalar vardır. Bunları üst üste yan yana koyarak bir bütün oluşturuyorsak, küçük parçalardan büyük parçalar elde ediyorsak burada da OKEK vardır. Sayılar gitgide büyüyorsa, büyümesi gereken sayılar varsa elimde, burada OKEK kullanmak zorundayız arkadaşlar. İnşa etmek, birleştirmek, oluşturmak, biriktirmek, tur atmak, karşılaşma, gibi kelimeler anahtar kelimelerdir. Genelde bu kelimeler geçtiğinde OKEK kullanmaktayız arkadaşlar. Bunu da bu şekilde not edebiliriz. Küçük parçalardan büyük parçaya gidiyorsak, büyük parça oluşuyorsa, büyük sayılar elde edeceksek OKEK kullanılır. OKEK problemleri nasıldır? Çiçekleri, kalemleri ve cevizleri ayırıyorsak, grupluyorsak, işte üçerli üçerli grupladık, 2 arttı, beşer beşer grupladık, 4 arttı şeklinde bir gruplama varsa burada OKEK problemleri kullanılır. Yuvarlak pistteki yarışlar, birbirine tur atmalar, bunlar OKEK'tir. İşte Ali 3 saatte bir, Veli 5 saatte bir turlamaktadır yuvarlak pisti şeklinde sorular geldiğinde bunların OKEK'leri alınacaktır diyebiliriz. Başka ne var? Belli saatlerde gelen otobüs problemleri yine benzer şekildedir. Turlama esasına göre yapılır ve OKEK'leri alınması gerekecektir büyük ihtimalle. Belli saatlerde alınan ilaç problemleri. Bunların ikisi beraber 3 veya 3'ü beraber kaç saatte bir alınır? Üçünü beraber aldığım üçüncü kez saat kaçtadır şeklinde sorularla karşılaşabiliriz. Tuğlalardan küp yapma. Tuğlaları alıyoruz, birleştirerek en küçük hacimli küp elde etmeye çalışacağız. Bunlarda da OKEK. Mesela bir kalıp kaşar var, onları küp küp doğrayacağız. Doğrama işlemini OBEB alırken tuğlalardan küp inşa etme. Birbirine çok yakın duruyor ama bak birinde bir bütünden küçük küçük parçalar elde ediyoruz. Burada OBEB kullanırız. Tuğlaları yan yana koyup küp inşa ederiz. Küp inşa edecek. Yani inşa etmek var. Yani küçük parçaları bir araya getirerek büyük bir yapıya ulaşma var. Bu da nedir? OKEK kullanılır arkadaşlar. OBEB ve OKEK nerede kullanılır? Bunlar dediğim gibi önemli ve kritik şeyler. Bunların altını bir kez daha çizmiş olalım sizlere. Şimdi sorularımıza geçecek olursak OBEB OKEK problemlerimize bakacağız. Neler var? 140, 175 ve 245 kilogramlık 3 farklı pirinç hiç artmayacak biçimde eşit büyüklükteki torbalara karıştırmadan doldurulacaktır. Bunun için en az kaç torba gereklidir? Ne yapacağım? Hiç artmayacak şekilde karıştırmadan doldurulacak. Eşit büyüklükteki torbalar. O zaman bunlar büyük çuvallar. Bunları küçük küçük eşit hacimli çuvallara koyacağız. En az kaç torba gereklidir? Ne yapacağım burada? Ne kullanmam gerektiğini söyledim. OBEB. Büyükten küçüğe gidiyoruz. O halde bu 3 sayının da 175, 245. Neyini almam gerekiyor? OBEB'ini almam gerekiyor. Al 2'ye böl.
70. 2'ye böl 35. 3'e bölünen var mı diye bakıyorum. Yok. O halde 5'e bölüyorum. Kaç olur burası? 7. 5'e bölüyorum. 35. 5'e bölüyorum. 49. 5'e bölüyorum. 7. 7'ye bölüyorum. 1, 1, 7. Buna da tik attım. Bir daha 7'ye bölüyorum. 1. O halde OBEB'i kaçtır bunların diye baktığımda 5 çarpı 7'den 35 geldi. 35 geldi. O halde en az kaç torba gerekli diyor. Ben ne yapıyorum? 140 35'e bölüyorum. Kaç kere vardır? 4 kere vardır. 175'i 35'e bölüyorum. 5 defa vardır. Evet, 245'in içerisinde 35 kaç defa vardır diye baktığımda 8 diyemem, 7 dersem 35 elde var 3, 21, 24, evet çıktı 7. O halde bu 140 kilogramlık için 4 tane, 175 kilogramlık için 5 tane torbaya, 245 kilogramlık torba içinde, çuval içinde 7 tane torbaya ihtiyacım vardır. 9, 16 tane torbayla ben bu işi görürüm arkadaşlar. Bu şekilde çözmüş olduk. Bir marangoz 360, 420 ve 450 santim uzunluğundaki 3 kalası eşit uzunluktaki parçalara bölecektir. Marangoz her kesim için 5 lira alıyor. Her seferinde bir kalası kesebilmektedir. Bu işin sonunda en az kaç lira kazanır? Ne yapacağım? Şu üçünün neyini alacağım? Keseceğiz, doğrayacağız. Küçük parçalar oluşturacağız. O halde OBEB bölecektir. Tamam. Bu 3 sayının OBEB'i nedir? Ne yapıyorum? Şunun OBEB'ini bulurken az önceki gibi uzun uzun çözebilirsin veya kaçamak yol. Ne dedik? Bununla bunun arasındaki fark kaç? 60. Bununla bunun arasındaki fark kaç? 30. 30'a bölünür mü? Bölünüyor. 30'a bölünür mü? Bölünüyor. Bunu 30'a bölebilir miyim? Tabii. O zaman bak OBEB 360, 420, 450. Kaçtır diyorum? 30'dur diyorum. Hepsini bölebilen en büyük sayıdır. Nedir? Aralarındaki farka bakarak tahmin ettim. Ondan sonra denedim ve hepsini böldüğünü buldum. 30'dur. O halde 360 30'a bölüyorum. Şunları sadeleştirdim. 12 parça. Sonra 420'yi 30'a bölüyorum.
14 parça. En son 450'yi 30'a bölüyorum. 15 parçaya ayıracağız. Kaç kesim yapmam gerekiyor diye düşündüğümde bak arkadaşım nedir? Bir tane tel düşün. Bunu ikiye kesmek için bir kesim, tamam? Bir kesim iki parça oluşuyor mu? Bir bütünü düşün. 1, 2, 3 kesik attın. 1, 2, 3, 4 parça oldu değil mi? 3 kesim kaç parça? 4 parça. O halde 12 parça olması için kaç? 11 kesim yapmak gerekiyor mu? Evet. 14 parça oluşturmak için 14 parça oluşturmak için kaç kesim yapmam gerekir? 13 kesim yapmam gerekir. Çok güzel. Artık ben söyleyeyim. 15 parçayı ayırmak için de 14 kesim gerekmekte. Toplarsam bunları 7, 8, 38 kesime ihtiyacım var mı? Her kesim 5 liraysa bunu 5 ile çarpıyorum. Kaç çıkacaktır? 0 elde var 4. Burası 15, 19. 190 lira. 190 liraya bu kesim işlemini yaptırabilmekteyiz. OBEB OKEK'i nasıl hesapladık? Burada farklı bir kısa yol uyguladık. Buna bakarsınız. Hız çok önemlidir arkadaşlar. Sınavda, TYT sınavı da çok çok lazım olacak sizler için. Hız. Ondan dolayı bir, Türkçe'de okumanızı hızlandırın. Hızlı okuyup anlamak size sınavı kazandıracaktır. TYT sınavında en büyük artınız bu olacaktır. Fen ol, sayısal ol, eşit ağırlık ol, sözel ol, hiç fark etmez. Hızlı okuyanın kazanacağı sınavlar türetiliyor arkadaşlar. 2. Matematikte işlemlerin hızlı olsun. Sen bu 3 sayıyı yan yana yazıp normal klasik yöntemle OBEB'ini bulursun. Bu sonuca gidersin ama 2 dakika 3 dakika uğraşınca kıymeti kalmıyor. Her soruyu 1 dakikada çözebilir hale gelmeye çalışmamız gerekiyor. Bunun için de çok çok soru ve pratik yöntemleri görmeniz gerekmekte. Elimizden geldiğince bu pratik yöntemleri sizlere göstermeye çalışmaktayız. Onlardan biri de buydu. Problem çözümlerine devam edeceğiz. Bunlar sizin için çok çok önemli. Soru çeşitlerine bakıyoruz ve bu seriden sonra soru çözüm videolarımızı muhakkak takip etmeyi unutmayın. Çok soru çözeceksin ve tekrarlı çözeceksin. Şimdi çözdün, çalıştın, aydınlandın, çok güzel. Bir iki gün içerisinde bir test daha. Bir hafta içerisinde ikinci testi daha. 10 gün içerisinde üçüncü testi de çözersen bu bilgiler kalıcı olarak sende duracaktır. Aksi takdirde bunlar unutulan şeylerdir arkadaşlar. Bu hatırlatmaları da yaptıktan sonra Soru çeşitlerine bakmaya devam edeceğiz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sen Anlat Hocam kanalına YouTube'dan abone olmayı unutmayın. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyoruz. İyi günler.